Yolun açık olsun beyim. İnşallah yeni vazifende muvaffak olursun.
Benim vazifem nedir bilir misin Aykurt?
Beyim, sen vazifen olmasa da bizim için en vazifeli...
Vazifeler belirlemez mevkiyi Aykurt. Orhan Bey her daim Orhan Bey'dir.
Eyvallah.
Nereyedir yolculuk böyle Orhan Bey?
Yıllardır Alplarla cenk ederiz. Bir helallik istemek hakkımdır, değil mi Alaaddin?
Elbet hakkındır ağabey.
Biz de hakkımızı helal ederiz.
Toyda etmişsiniz. Duamı da okumuşsunuz, duydum.
Duayı baban okur, bize amin demek düşer sadece Orhan Bey.
Babamı bilmez misin ağabey? Vermiş kararını. Canın yanar bilirim. Ama bu karar senin fetihlerine, senin zaferlerine asla gölge düşürmeyecek.
Senin de gölgen Bursa'nın üstüne düşmesin bundan gayrı. Seni düşündüğümden derim bunu.
Endişelenme Şahinşah Bey. Bundan böyle Bursa sizin, dağlar taşlar bizim.
Yettik beyim.
Yolun açık olsun kardeşim.
Senin de ağabey. Ağabey, farklı yönlere de gitsek babamın açtığı yolda ilerlemek nasip olur inşallah.
Aynı yolda birbirimizin karşısına çıkmaktan iyidir kardeşim. Allah'a emanet olun.
Yakında taciz atışlarına başlarız. Mancınıklar elden geçirilsin.
Bunların ne işi var burada?
Şimdi öğreniriz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır Orhan Bey? Beyim seni görevden almadı mı?
Senin ne işin var burada? Komutanımız Şahinşah Bey nerededir?
Komutanınız Şahinşah Bey, Osman Bey'imin verdiği vazifeyle Çavdar Obası'na gitmiştir. Yerine vekaleten beni vazifelendirmiştir. Orhan Bey'im de alplarla vedalaşmak ve tabii helalleşmek için buradadır.
Tüm hakkımız helaldir bey.
Helal olsun beyim. Helal olsun beyim. Tabii gelmişken kendi alpları dönene kadar otağımda misafirimdir. Orhan Bey, buyurasın bey.
Ne cürettir kalkıp buraya gelir.
Hah, alpları da geldi. Alır gider tez vakitte.
Kalmaya kalkarsa da yolu biz gösteririz.
Beyim otağdadır.
Otağdadır da otağı artık onda değildir.
Beyim neler olur? İşittiklerimize akıl sır ermez.
Orhan Bey'imizin artık daha mühim görevleri vardır Balaban.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bursa'ya gireceğiz. Boran Bey'i alıp çıkacağız. Cerkutay Bey gece surların önüne gidip Orhan Bey'e karşılık Saroz'a 10 esir teklif edecek.
Vermezler ki beyim. Boran Bey, Osman Bey'in has adamı. Etini lime lime edip bildiklerini öğrenmek isteyecekler.
Ben de öyle dedim Orhan Bey'e. O da doğru dedi. Sen üsteleyeceksin. Onlar vermeyecek. Pazarlık kızışacak. Dikkatler benim üzerimdeyken de...
O sırada biz dördümüz kaleye sızacağız.
Yaparız beyim. Nasıl? Bursa Kalesi'nin uçurum tarafından gireceğiz. Oradan saldırı olmayacağını düşündükleri için tedbirsiz davranacaklardır. Orhan Bey'in Boran Bey'i gönderirken beni de yanına gönderdi. Nereden girdiğini göreyim diye.
Beyim bir daha mı düşünsen içim rahat etmez. Ya Boran'ın başına gelenler senin de başına gelirse?
Boran Bey'i o cendereye ben soktum. Ya ben çıkarırım ya da o cenderede boğulurum.